Roman firmasının sahibi Turgut Toplusoy ile konuştum. Dedim ki böyle bir oluşum var. Sizin bütün rakipleriniz AVM'lerdeki bunun içerisinde siz niye yoksunuz? Turgut Toplusoy da diyor ki hayır. 2 sene içerisinde batacaklar. Ya niye diyorum batacaklar? Ve ben gerçekten 2 sene sonra gördüm ki bu şirket tarumar oldu. Bugün size çok konuşulan Türkiye'de batan büyük e-ticaret siteleri ve Türkiye'de batan e-ticaret girişimlerini birazcık anlatacağım. Neden batıyorlar? Neden olmuyor? Ne gibi şeyler oluyor aslında iç bünyede? Biraz da bunların ufak tefek şahidi olduğum için size oradan çıkarttığım dersleri, bilgileri birazcık aktaracağım. Bir kere bu web siteleri veya e-ticaret girişimlerinin en büyük hastalığı doğru bir reçetenin olmaması. Doktor bir reçete verir, o reçeteye uyulur. En kötü plan plansızlıktan iyidir misali. Bunların bir iş planı yok. İş planı olmadığı zaman da iş doğru gitmiyor. İki, doğru algı yönetiminin olmaması. Yani bir iş planın olacak ama senin bir pazarlama planın olacak, bir finansal planın olacak, bir reklam stratejin olacak. Bunlar da olmadığı zaman zaten iş bayağı bir sekteye uğruyor. 3. Finansal disiplinin olmaması. 4. Doğru bir reklam stratejisinin olmaması. Bunlar olmadığı zaman zaten kesinlikle iş doğru bir yere doğru evrilemiyor. Senin bütün planlamaların, bütün stratejin hazır olacak ki sen bu girişimde gerçekten çok doğru bir şekilde inana inana git. Gerçekten bu tip işlerde çok başlılık oluyor. Başta bu işler çok hızlı başlamadığı için, çok hızlı gitmediği için birazcık orada hayal kırıklığı olup o işin başındakiler işi başka kişilere delege edip daha B2B işlere doğru gidiyorlar. Daha farklı karlı işlere doğru gidiyorlar. Bu çok başlılık konusu veya işin sahibinin olmaması, işin karar alamaması konusu da gerçekten handikaplara yol açacak bir konu. Benim şöyle bir tecrübem olmuştu. Türkiye'de daha önce bir sürü web sitesi var. Trendyol 2009-2010 senesi gibi kuruldu. Biz 2 sene gerçekten bu anlamda çok başarılıydık. Trendyol'a en çok ürün satan firmalardan biriydik. Daha sonra Markafoni geldi. Burada da çok iyiydik. Limango geldi. Alman firmasıydı. Battı. Daha sonra 1V1Y çıktı. Mesela ben 1V1Y çıkınca Türkiye'nin en önemli 15 tane en önemli iş adamı bu 1V1Y'nin kurucuları oldu ve ben de o sıra Roman firmasına gittim. Roman firmasının sahibi Turgut Toplusoy ile konuştum. Dedim ki böyle bir oluşum var. Sizin bütün rakipleriniz AVM'lerdeki bunun içerisinde siz niye yoksunuz? Bana Turgut abi şöyle bir şey demişti.
Bu kadar çok başlılığın olduğu, böyle 15 tane büyük patronun konuştuğu bir işte hiçbir iş olmaz. Ben dedim ki ya çok iyi başladılar. Çok büyük işler yapıyorlar. Büyük kampanyalara imza atıyorlar. Reklam kampanyaları şöyle 1V1Y'yi övüyorum. Ama Turgut Toplusoy da diyor ki hayır. 2 sene içerisinde batacaklar. Ya niye diyorum batacaklar? Dedi ki sen bana güven. Ben dedi 40 yıldır ticaret yapıyorum. Bu adamlar batacak. Ben bu adamların hepsini tanıyorum. Bunların hepsi arkadaşım. Ama ben bu adamların neyi yapabilir, neyi yapamaz olduklarını, bir şirket nasıl yönetilir, nasıl yönetilmez, nasıl çok başlılık olur, olmaz. Ben bunu çok iyi biliyorum. Bana dedi 2 sene ver, 2 sene içerisinde dedi, bu şirket batacak dedi. Kafanı yorma 1V1Y'ye. Ve ben gerçekten 2 sene sonra gördüm ki bu şirket tarumar oldu. Ve battı. Bu anlamda gerçekten arkadaşlar e-ticaret, e-ihracatta çok başlılık olmaz. Ekip olarak çalışma olur ve bir kişinin doğru kararları olur. En kötü karar kararsızlıktan iyidir diyorum bu anlamda tecrübelerim ışığında. Ve burada en önemli konulardan biri de 6, rakipleri analiz etmemek. Siz bir iş yapıyorsunuz, rakiplerinizi bilmiyorsanız, ya bu benim babamın lafıdır. Eğer sen rakibinin ne yaptığını bilmiyorsan şirkette ne yaptığını bilmiyorsundur. Sen ilk önce rakiplerini analiz edeceksin. Onların iyi yönleri, kötü yönleri, daha sonra kendi senaryonu içeride oluşturacaksın. Rakip analizini güzel yapamazsan, reklamın dönüş oranlarını da muhasebesel olarak güzel yapamazsan, bunları güzel bir şekilde disipline, yani sadece finansal disiplin değil, reklamın dönüşlerini kontrol edip hesaplamak ve rakiplerin neler yapıyor, nasıl bir çıkıştalar, nasıl bir inişteler, bunları analiz etmeden e-ticarette, e-ihracatta kesinlikle yol alınmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar da tecrübelerimle sabittir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Bütün yorumlara bakıp yorum yazıyorum karşılığında. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.